Kaydı başlattım. Yeni bir oyun deneyeceğiz. De. Ay ananı. Bu şeye gitti lan niyeyse. seksen beş diyor şarjına da. Değil miyiz? Geldi mi? Geldi. Buna da baş. Böyle alayım. Campaign. Ha? Tutorial intro. Ne? After the resistance fell, it all went south. Re, e, resist, resistance neydi? Direniş çöktükten sonra hepsi güneye gitti. The anesthetized arms of the stale supremacy swiftly assimilate, ne? Assimilate what was left of the population. Ee, bir ordu Stale Supremacy üstün bir şeyin or birilerinin ordusu e, popülasyondan geri kalanı asimile etmiş. Böyle söylüyor. Değil mi? Ne? Okuyamıyorum ki yazıları. Nasıl bir şeymiş bu oyun acaba? Şimdi oynayınca karar vereceğiz. Kısa kafi mi olacak yoksa oynayacak mı, devamını edecek mi? Işığı açsam daha mı olur? Daha iyi oldu. Aa, bu ne lan? Ya bundan zor olur gibi bu ya. Oo yok, buna daha zor. Ha, dash de bunun içinden geçebiliyorum. Aa.
O ultimate'imiz de varmış. Düz ateş ediyoruz. Back to map tutorial. İkinci şans verildi sana. Şansın varken kullan diyor. Oo, double jump da var. E bunu yap dedik aslında ya. Hmm, silahı da değiştirebiliyorsun. Okey. Press the shoot button to start. Ha, belli bir map var. Map'ten fazla ilerleyemiyorsun. No weapon mı? Silahsız nasıl geçeceğiz lan o bölümü? Silahsız geçme diye bir şey var mı? Zannetmiyorum bu arada.
Fena değilmiş. Ya mesela böyle yapınca ne oluyor? E, no weapon dedik. Dash through mu? E. A, a. Oo.
Au. Oh, epilepsi oyun. Oo Berke Bey, sizleri görmek bizi burada mutlu kıldı ya. Valla epilepsi oyunuymuş. Bu arada onu ben de anladım. Peki şunu değiştirsem şu an bir tık daha iyi gibi ya. Kendimi kandırmak da üstüme yok bu arada ya. Oo, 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 oo. Kafa kafandaki ne lan öyle lan, kafamda bir şey yok lan. Sana öyle gelmiştir lan. Lan bırak peşimi. Lan düşmeyin lan. Kafamda bir şey yok lan dayı. Kafamda bir şey mi var lan? Lan yok lan. Lan yok, görmedin görmedin. Bunları yaptık mı ki? Ne hasarı ya? Yalan bu ya. Lan lan bakım neymiş lan, sende de var lan. Benimkini alma lan. Lan benimki bana yetiyor lan anca. Ah, ah.
Ver lan. Ver lan ver lan. Lan kardeş yok lan. Lan. Lan bende var lan. Ay sende var lan. Bende var evet doğru sen. Sende var lan benim günahım lan lan. Lan ne olur lan. Oo, buna basılı tutarsam yavaş iniyorum okey. Aa! Ayıp lan size. Aa! Bizi tanıma. Lan dur lan. Lan bakamıyorum hepsine aynı anda dur. O! E, öldüm. Ne lan, lan, lan yok lan Berke. Lan yok lan. Veremeyik lan Berke. Burnum kaşındı ya. Tam kaşınmamış olabilir ya. Lan lan veremem lan Berke. Hmm, Bizi tanımıyor lan lan. Lan yok lan. Lan lan oğlum. Az biraz yeni ver. Ama var ya bağımlı ediyor ha. Ananın. Aa orada boşlukmuş orası. Ay onu ıskalasaydım var ya çok kötü olurdu. Vay ben senin aa ne lan ne lan elimde bir şey yok lan. Lan yok lan sana öyle gelmiştir. Lan o şey lan God of War kullan belki. Lan sana öyle gelmiştir o. Onu ben sprey boyayla boyadım mavi yaptım onu. Allah. Yemin billah olsun. Onu boyadım ya ondan öyle görünmüştür sana. Lan ekrandan uzatayım alacaksın değil mi?
Lan kemik atma kemik. Hasar yemedik ha, nazar değmiyor. Oo. Aa, üstüne de basabiliyorum. Lan neredesin lan? Oo. Aldım onu ha. Kafam bize cahit. Yok be oğlum. Ne alakası var ya? Ne bu? De, ne? Oppressor. Bu neymiş? Bir de aa, bir dakika, bir şey alabiliyor mu ben? Aa, storage var. Bu ne? Wave gun. üç bin beş yüzüm var. Dash longer. Lan bu neymiş lan dayı? Lan şu silahı ver hele lan. Oğlum renkler hakikaten çok sıkıntı ya. Canımızı da arttırak. Kafam başım döndü ya. Dur bakayım. Bu neymiş? He, bak ikisini de alabiliyorum. Yeah. Tek gözüm yok. İyi, en azından bir tane var sende. Bende o da kalmadı. Hakikaten renkler yalnız var ya, helak edici bir renkli ya. Öl aga, öl aga, öl aga.
O. Ananın arvadı. Aha, iki tane sağda spawnlanmış. Hayır hayır hayır. Easy peasy. Gözüm ağrıdı hakikaten bu arada. Biraz da oynayayım, başka oyuna geçeceğim. Bu neymiş? Endless. Gerek yok. Dur bakalım, boss mu bu? Oyna bakayım. Ha. Onanın arvadıymış. A! A! O! O da öldü. Ben de mi öldüm? O beş wave diyor lan daha ilk kalk gidelim daha iyi samimi söylüyorum. Harbi manyak olacağım ama dur biraz daha oynayayım. Yarım saat olsun. on dakikada oynayayım. <laughs> Bir I Q gameplay. Ha, gitti. Öl oğlum. Uh, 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 uh. Ne oluyor? Oy oy oy.
Öldü mü lan? Onun arvadı bir şey aldım. Unlock color scheme. Boom. Aha, oyunda yeni renk de varmış lan. Nereden açıyorum yeni rengi? Allah için renk değiştiriyormuşum. Nasıl değiştiriyorum? Lan acaba menüden mi değiştiriyorsun? Aha. Ee, tamam tamam, bu daha iyi. Bu bizi tutar gibi şimdilik. Daha mı kötü oldu lan? Bakayım hele. Daha mı kötü oldu kanka? Oo, daha kötü olmuş. Ne oluyor? Ayıp lan size, bir altında durduğumuz şeyi de oynatıyorlar ya. Bak işte. Oğlum bu ne ya? Bu da böyle bir oyun. Bu da böyle bir oyun. Kaydı durduruyorum. Kafi. Kısa bir kafilik bir oyunmuş.